Ben mesela 2 gün önce ameliyat oldum bu arada. Ben dikişlerimle geldim buraya.
Evet, evet.
Ben genelde öyle yaşadığım şeyleri, sıkıntıları, sorunları insanlara çok belli eden bir mizaçta insan değilim. Bana ne zaman sorsanız iyiyim, siz nasılsınız derim. Ben hiçbir zaman kötüyüm diye göremezsiniz. Ama iş aile olunca orada biraz durum farklı. Bunu ilk defa bu yaz yaşadım. Ailece anneciğimin bir sıkıntısı var. Sağlıkla ilgili zor bir süreçten geçiyoruz. O yüzden omuzlarımda çok ağır bir yük var.
Turizm Fuarı çok özel bir fuardı bugün.
Evet. Evet.
Ülkenin tanıtımı adına da çok özel bir fuardı. Siz de buradaydınız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Geçen sene de buradaydım, ondan önceki sene de buradaydım. Yani gerçekten o kadar emekle yapılan bir organizasyon ki bizzat mutfağında ben bu gecenin mimarlarıyla beraber o ortamı soluduğum için ne kadar emekle yapıldığını ve ne kadar stresli bir şey olduğunu biliyorum. Bir kere Türkiye adına, Türkiye Turizmi adına çok gurur verici bir organizasyon. Her sene de gitgide başarılarını kat kat arttırıyorlar ve özellikle gala partileriyle yine eğlencenin de imzasını atıyorlar. Ben de çok keyifle bu geceye iştirak ettim.
Efendim yaz sizin için nasıl geçti?
Benim için güzel geçmedi.
Niye?
Mesela bu kadar gülüyor dedin, güzel geçmedi.
Rahatsızlığınız vardı, evet.
Yok benim rahat, ben mesela 2 gün önce ameliyat oldum bu arada. Ben dikişlerimle geldim buraya.
Evet, evet.
Ben genelde öyle yaşadığım şeyleri, sıkıntıları, sorunları insanlara çok belli eden bir mizaçta insan değilim. Bana ne zaman sorsanız iyiyim, siz nasılsınız derim. Ben hiçbir zaman kötüyüm diye göremezsiniz. Ama iş aile olunca orada biraz durum farklı. Bunu ilk defa bu yaz yaşadım. Ailece anneciğimin bir sıkıntısı var. Sağlıkla ilgili zor bir süreçten geçiyoruz. O yüzden omuzlarımda çok ağır bir yük var. O doğal olarak da pek fazla insanlara belli etmek istemediğim öbür tarafım benim. Benim için zor bir yaz geçti. Geçti mi geçti ama nasıl geçtiğini bir de bana sorun. O yüzden inşallah önce sağlık diyorum her zaman.
Efendim tek taş diyeceğim ama tek kaya gibi maşallah.
Yok diye.
<laughs>
<laughs> Yani merak ettiğin soruyla ilgili bir şeyse öyle bir şey yok.
Yok.
<laughs> Yok. Hayır, çok keyifle giden güzel bir neredeyse 3 yılı artık olacak bir süre içerisinde güzel bir birlikteliğimiz var. İşte bilmiyorum, inşallah böyle şeyler için bir cümle kurmak doğru değil, hayırlısı demek doğru.
Tamamı gelir mi?
Demin de onu söyledim, madem konuyu açtınız, hani bu organizasyonda Mete ve Volkan o kadar uzun süredir uğraşıyorlar ki ben de bizzat içinde olduğum için dolaylı olarak şahit oluyorum. Çok keyifle, gururla bu geceye katılıyorum.
Bir organizasyonda size olmaz mı?
Yani ben her zaman en başta geliyorum size. Bak ameliyatlıyım 2 gün önce, her şekilde buradayım dedim ve geldim, yıkılmadım, ayaktayım yani.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Çünkü zor bir ameliyat aslında.
Çok iyi hissediyorum. 8 saatte Kanal D'de çekimdeydim.
Kişiden kişiye fark ediyor ama.
Programım da vardı ve çok hesapta olmayan, geçen hafta salı günü kontrol için gittim. Doktorun acil ameliyat olmalısın demesiyle alınmış bir karar. Hani öyle olsaydı, bana verilmiş olsaydı süre olarak çok ileriye atacaktım. Ama çok kısa sürede olmam gerekti. Allah'tan laparoskopi kapalı bir ameliyat. Biraz daha dikişlerim az olduğu için yıkılmadım, ayaktayım diyorum. Önce sağlık. Çok şükür şu anda iyiyim.
Allah sağlığınızı, sıhhatinizi muhafaza eylesin o zaman.
Amin, amin. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Sağ olun.